A bölü B kesri, kesir gösterimi aynı zamanda A bölü B yani iki nokta üst üste şeklinde bölme işlemini de ifade eder. Örneğin beş bölü iki kesri, beş bölü iki kesri yazılırken beş bölü yani iki nokta üst üste kullandık bölü yerine, kesir çizgisiyle de gösteriyoruz. beş bölü iki şeklinde de ifade edebiliriz. Yani bu bir bölme işlemidir. Şimdi çocuklar, ondalık gösterimde iki tane yöntemimiz var. Birinci yöntemimiz bölme işlemi yaparak, bölme işlemi yaparak e, sonlu bir bölme işlemi e, olup olmadığına bakıyoruz. Sonluyu anlatacağız sonra. Sonlu, sonsuz bölme işlemleri önemli. Şimdi on altıyı beşe bölüyoruz. on altıda beş var. üç kere var. on beş. on altıdan beşi çıkarttık. bir kaldı. Şimdi birde beş yok. Eğer biz bunu kesirli yazsaydık üç tam bir bölü beş diye yazabilirdik. Ama bize sonlu bir bölme işlemi, yani kalanın bir olmasını istiyor. Şimdi bir beşten küçüktür. O halde, o halde biri beşe bölemeyiz. Dolayısıyla buraya bir sıfır koyduğumuzda, yani onla genişlettiğimizde dengeyi sağlamak için buraya da bir virgül koyuyoruz. Dolayısıyla denge bozulmamış oluyor. onda beş iki kere var. iki kere beş on, sıfır. Yani bu bir bölme işlemi oldu. Nasıl bir bölme işlemi oldu? Sonlu. Yani sıfırda bu işi bitirmiş olduk. O halde on altı bölü beş kesri ondalık kısım olarak üç virgül iki olarak yazılmış oldu. Eğer biz on altı bölü beşi ikinci yöntemle düşünecek olsaydık paydayı on yapmaya çalışırdık. Paydayı on yapabilmemiz için de iki ile genişletiyoruz. otuz iki bölü on oluyor. Dolayısıyla otuz ikiyi ona böldüğümüz zaman bunu üç virgül iki olarak yazıyoruz. Buradaki üç, üç sayının tam kısmı, iki de ondalık kısmı. Şimdi ondalık basamakta bir olduğu için, ondalık basamak bir basamaklı olduğu için, değil mi? Onda iki. Nasıl okuyoruz? Onda iki, değil mi? Tam kısmı da neydi? üç tam. Yani üç artı onda iki. Yani üç artı sıfır onda iki dediğimiz zaman üç virgül ikiyi elde etmiş oluyoruz. Demek ki ondalık kısımda bir basamak varsa okunuşu onda iki olarak söyleniyor. Şimdi başka örneklerle devam edelim. Evet.
Diyor ki üç bölü dört kesrinin e, ondalık gösterimini bulalım. Çocuklar e, bölme işlemi yapabilirsiniz. Onun yerine bakın üç bölü dördü eğer yirmi beş ile genişletirsem ne olur? yetmiş beş bölü yüz elde ederim. Yani yüzde yetmiş beş. Bu da şu anlama geliyor. Bakın bu bir basit kesirdir. O halde bunun tam kısmı sıfırdır. Sıfır tam. Yani basit kesirlerin hepsi e, sıfırla bir arasında. O halde tam kısmı sıfır. E, ondalık kısmı da yetmiş beştir. Bunu nasıl okuyoruz? Yüzde yetmiş beş. Yani tam kısmı sıfır. Neden yüzde okuyoruz? Çünkü ondalık kısımda iki basamak var. iki basamak var. O halde sıfır tam yüzde yetmiş beş ya da yüzde yetmiş beş de diyebiliriz. Peki, şimdi örneğimize gelelim. Mehmet Bey yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda sekiz torununu çocuk tiyatrosuna götürüyor. Mehmet Bey torunlarının tiyatro bileti için altmış sekiz lira ödüyor. Mehmet Bey'in bir torunu için ödediği tiyatro biletinin kaç lira olduğunu bulalım. O halde altmış sekizi sekize böleriz çocuklar. Bunu bölme işlemi yaparak da bulabiliriz veya paydayı on, yüz veya bin de yapabiliriz. Ama burada gördüğünüz gibi altmış sekiz bölü sekizi sadeleştirirsek, önce iki ile sadeleştirdim. otuz dört bölü dört. Tekrar iki ile sadeleştirdim. on yedi bölü iki. beş ile genişletince seksen beş bölü on oldu. O halde nedir bu? sekiz tam onda beş olarak bulunur veya kısaca sekiz buçukta diyebiliriz. Evet. Bir sonraki örneğimize bakalım şimdi. Evet. Şimdi Ordu'ya giden Şükrü Bey, Ordu'ya giden Şükrü Bey, heh, evet kalemi bulduk. Ordu'ya giden Şükrü Bey çocukları için on dokuz kilogram, on dokuz kilogram fındık getiriyor. Bu fın-, bu fındığı dört çocuğa eşit miktarda paylaştırmak isteyen Şükrü Bey'in, Şükrü Bey'in bir çocuğa kaç kilogram fındık vereceğini bulalım. Yani biz on dokuzu dörde böleceğiz. Pratik olarak ne yapayı, ne yaparız? yirmi beş ile genişletiriz veya on dokuzu dörde uzun uzun böleriz. yirmi beş ile genişlettiğimiz zaman, evet on dokuz ile yirmi beşi çarptık. Tabii ben bunu önceden çarptığım için dört yüz yetmiş beş bölü yüz yaptı. Buradan ne oldu? Ee, bu bir bileşik kesir oldu. Yani payı paydasından büyük oldu. dört tam yüzde yetmiş beş. Yani tam kısmı dört, ondalık kısmı, ondalık kısmı Ondalık kısmı da yetmiş beş oldu. İki basamak olduğu için okurken yüzde diye okuyoruz. Buna dikkat edelim. Evet. Şimdi diğer sayfaya geçiyorum. Şimdi burada önce kalemimizi alalım. Yurt dışında e, hediyelik çikolata getiren Şenay Hanım yedi kilogramlık çikolatayı üç arkadaşına eşit olarak vermek istiyor. Şenay Hanım'ın her üç arkadaşına kaç kilogram çikolata vereceğini bulalım. Yani pratik olarak ne yapacağız? yediyi üçe böleceğiz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu. üçün kaç katını alırsak alalım on, yüz veya bini elde edemeyiz. Çünkü on, yüz, binin içinde üç çarpanı yoktur. O halde bunu bölmekten başka şansımız yok. yedide üç iki kere var. iki kere üç altı. yediden altı çıktı. bir kaldı. birde üç yok. Virgül koyup sayıyı büyütüyoruz. onda üç, üç kere var. ondan bir çıktı. Pardon. üç kere üç dokuz kere var. Evet. ondan dokuz çıktı. bir kaldı. Yine sıfır veriyoruz. üç kere var. dokuz. Evet. bir kaldı. sıfır. üç kere var. dokuz. Genellikle üç, üç tane basamağı yazmakta fayda var. Bu durumda çocuklar yedi bölü üç sayısı iki virgül üç, üç, üç nokta nokta devam ediyor. Bu nasıl bir bölme işlemi? Sonsuz bölme işlemi. Yani bu bölme işleminin sonucunda hiçbir zaman biri, pardon sıfırı elde edemiyoruz. Ama bu devirli ondalık sayı diye adlandırılıyor. iki virgül üç yazılıyor. Devreden kısmın üzerine üçü yazıyoruz. Burada da bazı ondalık gösterimlerin ondalık kısmında tekrar eden rakamlar bulunur. Örneğin yukarıdaki örnekte üç gibi. Bu tür ondalık gösterimlere devirli ondalık gösterim denir. Bir devirli ondalık gösterim kısaca tekrar eden rakam veya rakamların üzerine çizgi konularak belirtilir. Örneğin bir virgül altı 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 diye devam ediyor. O halde bir virgül altı altının üzerine çizgi koyarak devam ediyoruz. Peki. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Temizleyelim tahtamızı. Evet.
Evet, şimdi diyor ki bize burada üç bölü beş, değil mi? üç bölü beşi verilen bu sayıları ondalık biçimde yazalım. Hangisi işimize geliyorsa bölerek de yapabiliriz veya burada iki ile genişlettik. altı bölü on, bu da sıfır tam onda altı olarak yazıldı. Evet. Sonra sırada ne var? kırk dört bölü kırk var. dört ile sadeleşirse on bir bölü on olur. Bu da bir tam onda birdir. Sonra beş bölü altıya geçelim. beş bölü altıya, değil mi? altıyı kaçla çarparsak çarpalım on, yüz veya bin elde edemeyiz. Evet, tek çaremiz bölmek. beş bölü altı. Evet, beşte altı yok ama ellide altı var. Dengeyi sağlamak için burayı da e, sıfır virgül diye yazıyoruz. sekiz kere var. kırk sekiz yapar. ondan sekiz çıktı iki. ikide altı yok. Evet, yirmi oldu. yirmide altı üç kere var. on sekiz. ondan sekiz çıktı iki. Yine yirmi. üç kere var. on sekiz çıktı iki kaldı. Yine yirmi. üç kere var. on sekiz. Yine çıktı iki. Gördüğünüz gibi sonsuz bir bölme işleminden bahsediyoruz burada. Yani kalan hiçbir zaman sıfır olmuyor. O halde böyle devam ediyor. Demek ki sıfır virgül sekiz, üç, üç, üç devam ediyor. Bunu sıfır virgül sekiz, üç devreden sayının üzerine çizgimizi atıyoruz. Şimdi diğer sayımızda çocuklar sekiz bölü on birdi. Değil mi? E, on bir nedir? on bir, on birdir. Ama e, aynı zamanda asal bir sayıdır ve e, on, yüz, bin yapılamayacaktır. Böyle bir sayıdır. O halde böleceğiz. sekizde on bir yok. seksende on bir var. Buraya bir sıfır attık. yedi kere var. yetmiş yedi yaptı. seksenden yetmiş yedi çıktı. üç. Yine bir sıfır attık. otuzda e, iki kere var. yirmi iki. ondan iki çıktı. Yine sekize döndü. seksende yedi kere var. yetmiş yedi oldu. Çıkarttık. üç. otuzda iki kere var. yirmi iki. Çıkarttık. Yine sekiz kaldı. seksen. Değil mi? yedi verdik. iki verdik. Böyle devam ettiğini görüyoruz o zaman. sekiz bölü on bir eşittir sıfır virgül yetmiş iki. Bu sefer yetmiş ikinin üzerine çizgiyi koyuyoruz. Hem yedinin hem de ikinin. Yani yetmiş iki devrediyor anlamına geliyor bu. Evet.